Herkese merhabalar, ben Seçil, hoş geldiniz. Bugün kanalda değişimle ilgili konuşmaya devam edelim. Şimdi terapide de bizim için önemli bir unsurdur değişime karşı tavrımızın nasıl olduğu. Eğer değişim bizi çok ürkütüyorsa o zaman ne olur? Önce aslında değişimle ilgili meselemizi bir çalışmamız gerekir. Şimdi kendinize belki bu videoyu izlerken ya da izledikten sonra şunu sorabilirsiniz. Benim değişime karşı tavrım nasıl? Şu ana kadarki yaşamımda şöyle bir geriye dönüp baktığımda değişime karşı açık mıyım? Ne görüyorum? Birilerini değiştirmekle ilgili ne düşünüyorum? Birinin kendini değiştirmesiyle ilgili ne düşünüyorum? Ağzımdan çıkan sözler neler? Biri benden değişmemi rica ettiğinde ya da söylediğinde bunu bir tehdit olarak mı algılıyorum, eleştiri olarak mı algılıyorum, reddedilme gibi mi geliyor bana, yoksa bir geri bildirim gibi gelip ben onu dikkate alabiliyor muyum? Tüm bu soruların cevabı bize değişimle ilgili önemli şeyler söylüyor. Şimdi değişim dediğimizde aslında ne oluyor? Sanki değil mi? Başka bir versiyonun daha iyi olması gibi bir ima var arkasında. O yüzden de bunun tersi mesaj nasıl algılanıyor? Şu anki versiyon sanki kötü. O zaman bazen ne algılayabiliyoruz? Şimdiki benle ilgili bir kötü mesajı algılayabiliyorum ve değişime karşı bir direnç geliştirebiliyorum. Diyorum ki yok, ben buralarda kalacağım, ben böyle iyiyim. Ama dahası genelde değişimle ilgili meselemiz duygusal kaçınmalarla ilgili oluyor. Yani ben değişmekle ilgili bir adım atamıyorum çünkü değiştiğimde karşılaşacağım şeylerden bir haberim. Orası bir belirsizlik dünyası benim için ve belirsizliğe toleransım da düşükse eğer o zaman ne yapıyorum? Olabildiğince stabili, yani hali hazırda yaşadığım durumu, tabiri caizse o konfor alanı dediğimiz şeyi korumaya çalışıyorum. Bunu böyle söylüyorum ama bunu çok bilinçli bir yerden tabii ki yapmıyoruz. Farkında olmadan eylemsizliği sürdürdüğümüzü fark ediyoruz aslında. Şimdi burada değişimle ilgili baktığımızda bu belirsizliğe toleransın düşüklüğü bizi etkiliyor dedik. Yani orada bir kaygı uyandırıyor ve ben netlik arayışına girebiliyorum. Yani ne yapıyorum? Değiştiğim senaryodaki durumları düşünmeye başlıyorum. Yani endişeli zihnim benim çok artmaya başlıyor ve orayla baş etmek biraz zor olduğu için değişime karşı daha çok direnç geliştirebiliyorum. Ya da duygusal kaçınma dedik mesela. Değiştim ve ya pişman olursam ve ben bu pişmanlıkla ne yapacağım? O zaman hali hazırda şu pişman olmadığım, yani iyi kötü beni idare eden bu sistemi sürdüreyim kafasına girebiliyoruz. O yüzden pişmanlık gibi sonrasında açığa çıkabilecek belki, değil mi? Yani bir değişim yaratacaksınız ama sonra kendinize belki ne hissedeceksiniz? Başarısız hissedeceksiniz ve bu duyguyla baş etmek belki size zor gelecek.
Ya da hayal kırıklığı hissedeceksiniz. Çok olası. Bazen bir karar alırız, bir değişim kararı ve aldığımız karar sonucunda deneyimlediğimiz şey hiç de hayal ettiğimiz gibi olmayabilir ve oradaki hayal kırıklığı deneyimini yaşamak zorunda kalırız. Şimdi bazılarımız işte ne yapıyor? Kaçınmak istiyor bu duygulardan ve o yüzden de değişmediği yerlerde daha çok kalabiliyor. Peki değişmemek mümkün mü? Bu sorunun cevabı çok net. Hayır. Hayır. Tekrarlayalım. Hayır. Değişmemek mümkün değil. Şimdi neden? Çünkü baktığımızda her gün kendinize bir bakın. Hani her gün farklı uyanıyorsunuz. Yani değişim aslında kaçınılmaz. Dolayısıyla kaçınılmaz olan bir şeyle ben ne yapabilirim? Sağlıklı bir ilişkilenme yöntemi geliştirebilirim. Benim için bu bir yaşam felsefesi gibidir. Hayata baktığımda gün be gün, an be an her şeyin değiştiğini fark ediyorum. Ve buradaki değişimi gördüğümde o zaman şu motivasyon geliyor bana. Ben kendi değişimime öncülük edebilirim. Çünkü ben eğer kendi değişimime öncülük etmezsem o zaman birileri, bir şeyler zaten beni değiştiriyor olacak. Yani benim değişimimin öncüleri başkası olacak. Üstelik değişime öncülük etmenin adı aslında istediğin bir yaşam kurgusu oluşturmaya dair bir cesaret göstermek, bir adım atmak. Diğeri ise daha akışta savrulmaya benzer bir şeye dönüyor aslında. O yüzden burada değişime karşı dirençliysen eğer, lütfen bu söylediğimi hatırla. Yani değişmemek mümkün değil. Acaba kendi değişiminle ilgili sorumluluk alabilir misin? Kendine sor, ne yapmak istersin, ne yönde değişmek istersin, nasıl olsun istersin değişimin? Tüm bu sorulara bir bak ve ufak adımlar atarak kendi değişimine öncülük edebilirsin. Diğer yandan değişim konusu bazılarımız için neden zor? Çünkü kendimize şunu söylerken buluyoruz. Yani örneğin biri bizden işte ya Seçil hani şu konuda bir değişsen aslında artık çok iyi olacak gibi bir şey söyledi. Hemen ne yapıyorum ben onu bir tehdit olarak algılayabiliyorum. Çünkü sanki adeta bana şunu dedi: Seçil, sen git, yerine başka biri gelsin. Yani bunu çok kişisel algılıyoruz, çok kişiliksel algılıyoruz. Yani tamamen sanki kişiliğimizi değiştirme ricasında bulunmuş gibi geliyor ve biz bunu tehdit olarak algılıyoruz ve reddediyoruz aslında bunu. Oysa şu şekilde yaklaşabiliriz. Zaten gerçekte olan da bu aslında, sizin kişiliğinizin değişmesine o kadar da imkan yok arkadaşlar. Çünkü bir genetik materyal getiriyoruz, aile dinamiklerimiz var. Yani bu noktada öyle ha deyince değişecek bir durum zaten yok. Aslında bizden edilen ricalar genellikle davranışlarımızla ilgili. Eğer size birisi değişiminizle ilgili bir şey söylüyorsa, Ona kulak verip şunu söyleyebilirsiniz. Acaba hangi davranışımdan bahsediyorsun? Bu davranış yerine ne görmek istersin? Yani inanın bana, muhtemelen davranışsal bir dönüşüme girdiğinizde o ilişki sizin için daha tatminkar bir ilişki olacak ve siz de ilişkide yaratıcılık deneyimlediğiniz için, yani aslında ilişkideki dinamikleri değiştirebilme gücünüzü fark ettiğiniz için siz de kendinizden daha memnun olacaksınız. Dolayısıyla değişim konusu aklına geldiğinde o zaman şunu düşün. Değiştirilmek istenen şey sen değilsin, senin davranışın sadece. O yüzden davranışına odaklan ve bunu kendine söyle. Bu bir tehdit değil, bu bir gelişim fırsatı olabilir ve ben bunu değerlendirebilirim. Değişmek konusuyla ilgili sana söyleyebileceğim son şey ise şu. Bir bak bakalım, yani hepimizi ürküten, korkutan şeyler farklı oluyor. Değişim konusunda seni ürküten, korkutan, yani nedir bu? Bir bu sorunun cevabını araştırmaya başla. Mesela ne olabilir? Seni ürküten şey eğer değiştiğinde birilerinin seni onaylamaması mı? O zaman sana tavsiyem şu olacak. Lütfen onaylanmayacağını düşündüğün bir şey yap. Ve bak bakalım gerçekten o kişilerin onayına ihtiyacın var mı? Ve gerçekten kendi istediğin ama diğerlerinin onaylamayacağını düşündüğün o şeyi yaptığında kim daha mutlu? Sen mi, o mu? Buraya verdiğin yanıt bence sana atacağın adımlarla ilgili çok güzel şeyler söyleyecek. Diğer yandan değişimle ilgili pişmanlık duymaktan mı korkuyorsun? Yani bir şey yapacağım ve sonra yaptığım şeyden pişman olacağım, gerisin geri işte bunu özleyeceğim. O zaman kendine bir şans ver. Hayat buna değer. Ve pişman olacağını düşündüğün bir şey yap. Ve bak bakalım o pişmanlık duygusuyla baş edebiliyor musun? Oraya gelen tek duygu pişmanlık mı? Yoksa beraberinde gelen mesela başka duygular var mı? Merak geliyor mu? Belki başarma hissi geliyor mu? Belki rahatlama geliyor mu? Yani değil mi? Bazen çünkü şu olur. Hani denemesek aklımızda kalacak olan şeyler vardır ve bazen bunu yıllarca taşırız içimizde. Bir diğeri, yani değişmekle ilgili seni korkutan, ürküten şey başarısızlık mı? Yani ben değişeceğim ve başarısız olacağım. Bir sürü emek edeceğim belki, değil mi? Emeklerim boşa gidecek ve başarısız olacağım. Lütfen buna da izin ver. Yani hakikaten kendini aç bu başarısızlığa, emek et ve o zaman sor kendine, başarı ne? Bu benim başarı tanımımla uyuyor mu? Yani bir konuda ben değişimle ilgili aksiyon aldım. Aldıktan sonra hissettiğim şey başarısızlık mı? Yoksa onun içinde bir miktar başarı da var mı? Ya da başka duygular yer alıyor mu? Başka deneyimler var mı? Bana bu deneyim ne öğretti? Bunları kendine sor ve değişimle ilgili tavrınla biraz bu şekilde çalışmış ol.
Evet, beni dinlediğin için teşekkür ederim. Dilerim sen de değişiminin öncülerinden biri haline gelirsin. Bu kanalın da amacı sıklıkla bu oluyor. Bazen ne yapıyorum, anlatıyorum, motivasyonumuzu oluşturalım istiyorum. Bazen de işte burada bugün bu videoda söylediğim gibi bazı pratikler öneriyorum ki sen kendi değişimine öncülük edecek o ilk adımları at. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve faydalanacağını düşündüğün kişilerle paylaşmayı lütfen unutma. Sevgiyle kal, hoşça kal.